Evet arkadaşlar, Maralfalfa Osmaniye'den herkese selamünaleyküm. Kışlık ekim yaptığımız yerlerde çelik olgunlaşması için beklettiğimiz bitkiler var. Çeliklerimiz iyice olgunlaşsın. Ee, bu ayın sonu, on ikinci ayın sonu, Ocak ayı gibi ekimlerini yapacağız. Maşallah aralığın sonuna yaklaşıyoruz. Bitkilerimiz hala yemyeşil. Arkadaşlar, maralfalfa pakok bir bitkisi. Yani tabii ki bıraksak devasa boylara ulaşıyor. Ama artık biz bunları sadece olgunlaşmasını bekleyip arazi ekimlerimizi çoğaltıp arkasından da kalan bölümlere silaj yapacağız. Çok güzel bir hava var. Bahar havası gibi. Yağmur yağıyor. Akşamları soğuk oluyor ama haliyle bitki şu anda Çukurova bölgesinde çok harika ilerleme sağlıyor. Tabii biz bunu daha önceki yıllarda da çektiğimiz videolarda hep gösterdik. Ara ara bilgilendirdik. Çok güzel arkadaşlar, yani bu mevsimde dahi bitki hala yeşilliğini koruyup ve tabandan kardeşini yeni kökünü atıyor.
Evet arkadaşlar, burası da kesim yaptığımız yerler. Ee, burada kaç gün oldu kesimlerini yaptık. Video çekmiştim. Tekrardan e, hatlar düzerekten kardeşlerini sağlamış. Ve tabii ki her kesimden sonra daha da yoğun bir kardeş çıkıyor. Yani şu köke baktığımızda renk harika. Tabandan filizler geliyor. Burada büyükleri var. Bunlar biraz daha olgunlaşsın diye bekletiyoruz. Şu an yaklaşık üç metre boyda maksimum. Arka taraflar biraz daha büyük. Kademe kademe kesip ekimlerini yapıyoruz. Bakın şu kesmediğimiz kökten bile yeni kardeşler geliyor. Şu arkadaşlar. Artık bitki, mesela bu kökümüz olgunlaşmış. Nereden bilecek? Şuradaki kendi boğumundan çıkardığı filizler görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın. Kendi boğumundan filiz çıkartıyor. Olsun, bunlar da hep şey yapacak. E, çeliğin olgunlaştığını gösteriyor. Ve yine topraktan arkadaşlar geliyor. Bitki durmam diyor. Maşallah. Bereketli, bereketli, bereketli. Evet, burası da bundan yaklaşık on beş yirmi gün önce kesim yaptığımız alanlar. Burada çok harika. Bitki tekrardan. İnşallah bu sene havalar çok soğuk gitmez. Çok soğuk gitmezse bitkilerimiz <clears throat> kışın dahi çalışma sağlar.
Maşallah mor mor çıkmış. Şuna bak. Bu red değil arkadaşlar. Yeşil maralfalfa. Ama kuvvetli çıkıyorum diye. Rengi böyle red napier gibi çıkmış. Evet arkadaşlar. Maralfalfa Osmaniye olarak küçük video kesiti yapalım dedik. Bugün Aralığın on dokuzu. on dokuz Aralık iki bin yirmi iki. Arazideki bitkilerimizin durumu bu. Birazdan yine ekim yaptığımız büyük arazimize gideceğiz. Orada da durum nedir değerlendireceğiz. Bunların hepsi arkadaşlar dedim ya daha önce, bunlar hepsi bizim argemiz, bilgimiz, emeğimiz. Yani sizlere daha faydalı olabilmek için bu arazide biz ekimler yaparaktan, değişik ekimler yaparaktan sürekli kendimizi geliştiriyoruz. Maralfalfa Pakong bir bitkisi Türkiye'de daha iyi nasıl bir yol kat eder, nasıl bir sonuca bağlar? Bunun hakkında bizler çaba sarf ediyoruz. Tabii ki bunun karşılığında sizlere daha iyi bir hizmet sunabilmek için. Ama genel olarak baktığımızda bitkilerimiz harika. Sefa Bey,
Merhabalar Ali Bey. Buyurun.
nasıl, nasıl gidiyor?
Çok güzel görünmüş olduğu gibi.
Çok güzel. Aralığın on dokuzuna dahi bitkilerimiz yemyeşil.
Tabii.
Yeni kardeşlerimiz güzel. Anaçlaşmaya bıraktığımız, yani olgunlaşmaya bıraktığımız arazi güzel.
Önümüzdeki sene daha güzel olacak.